Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, e, bugünkü videomuzda e, gördüğünüz gibi Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den gelen e, birliktelik görüntüsünü sizler için paylaşmış olduk. Onu da belirtelim ki fotoğraf aslında Photoshop ve o romantik bir sahne Photoshop olduğunu da belirtmiş olalım. Evet arkadaşlar, çok güzel, çok romantik bir fotoğraf ortaya çıkmıştır. Ee, ve artık Sen Çal Kapımı dizisinin on beşinci bölüm fotoğrafları da gelmeye devam ediyor. Sizler için yepyeni görüntüler paylaşacağım. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Ee, Sen Çal Kapımı dizisinin on beşinci bölümüne özel çok güzel bir görüntülerimiz var. Ee, ve e, onu diyelim ki Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in en romantik birliktelik görüntülerini sizler için paylaşacağım. on beşinci bölüme özel muhteşem romantik sahneler yer almakta. Sakın unutmayın, izlemeyi kaçırmayın.